An itibariyle Sırbistan'dan Bulgaristan'a giriş yapıyoruz. 15-20 arabalık yer var ama hızlı akıyor, bilginiz olsun.
Sırbistan giriş Bulgaristan. Aşağı yukarı 45 dakika falan bekleme zamanı var Sırbistan tarafında. Bulgaristan tarafına geçmedik daha. Aşağı yukarı aynıdır herhalde. 45 dakika, en fazla bir saat.
Şu anda hala Avusturya'dayız. Macaristan sınırına çok yaklaştık. Yaklaşık bir 50 kilometre falan var. Ama yarım saattir bekliyoruz. İlerlemiyor trafik çünkü galiba çok büyük kaza oldu. 5-6 tane itfaiye arabası, 6-7 tane ambulans, polis, bir sürü araba geldi geçti. Yani büyük bir kaza var galiba. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Şu anda bekliyoruz. Ama ne kadar sürecek ondan da haberimiz yok.
Herkese iyi akşamlar. Burası Kapıkule. Şu an çok fazla bir yoğunluk yok. Ama sadece bir tane kapı açık gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Bulgaristan çıkışı hiç kimse yok çok fazla, yani şey yok, hani beklemiyorsunuz, hatta bekletmiyorlar. Kapıkule'de şu şekilde. Şurada çok az bir şey var. Burada da sıkıntı yok yani. Herkese iyi yolculuklar. Biz vardık sağ salim. Darısı herkesin başına, yoldakilerin başına. Herkese iyi yolculuklar.
Kapıkule'ye son 1 saat 10 dakika. Yollar bayağı güzel, sakin. Tabii hız sınırını aşmadığın sürece sıkıntı yok. Çünkü her yerde radar var. Polisler çok var. Son bir saat. Ha gayret.
Hayırlı akşamlar. Slovakya'ya giriş yaptık. Hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Bir de yağmur bastırdı. Çok aşırı değil ama ortalık kaygın. Hepinize hayırlı yolculuklar. Dikkatli olun.
Bulgar sınırı önümüzde 6-7 araba var.
Bulgaristan giriş boş. Rahat bir şekilde geçebilirsiniz.
Şu an Arad'dan çıktık. Lugoş yoluna devam ediyoruz. Kalafat Vidin üzerinden Kapıkule'ye doğru devam edeceğiz.
Cümleten selamun aleyküm. Şu an sınır kapısına geldik. Yoğunluk yok gibi görünüyor. Toplasak kaç sıra var bir bakalım şimdi. 5-6 sıra var gibi görünüyor arkadaşlar. Röszke sınır kapısı, geçişler rahat. Bilginize. Her sırada 6 tane falan araba bekliyor. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Şu an buralar sakin. Horgos sınır kapısı da sakin. Sırbistan'a giriyoruz şu an. Bir sıkıntı yok, boş. 5-6 araba var yine önümüzde. Ve hızlı bir şekilde çıkış sağlanıyor bilginize.
Şu an Macaristan yolundayız. Macaristan'a 20 kilometremiz kaldı. Bilginiz olsun. Yollar çok güzel. Kalabalık değil.
Selamlar. Burası Macaristan Győr. Bölünmüş yol var. Yaklaşık 10 kilometre falan. Biraz da yoğunluk var. Lütfen dikkat edin.
Röszke istikameti Győr'e varmadan 8-9 kilometre önce yol tıkandı. Yaklaşık bir 8 kilometre trafik var. Bilginize.
Günaydın, hayırlı sabahlar. İstikamet Linz, ardından Viyana olacak. 5 dakika öncesi Almanya'dan Avusturya'ya giriş yaptık. Gördüğünüz gibi hava bulutlu, yağmurlu. Bu istikamette olan vatandaşlara hayırlı yolculuklar. Dikkatli kullanın.
Bulgar giriş dezenfeksiyon yapmadan önce sağ taraf biraz daha hızlı işliyor. Bas yazıyor ama yine de gişeleri açtıkları için araç da buradan bırakıyorlar. Şu an 10 dakikadır bekliyoruz. O sağ bölümdeki yerlerden geçtik. Dezenfeksiyon yapmadılar. Bilmiyorum ileride var mı diye acaba. Olabilir. Bakacağız. En sağ Avrupa pasaportlu gişe biraz daha hızlı işliyor gibi diğer gişelere göre. 3, 6, 8 gişe açık.
Arkası biraz kalabalıklaşmış olabilir.
Biz Kalafat üzerinden Vidin'den Bulgaristan'a giriş yaptık. Köprü üzeri ve yollar boştu. Şu anda Vidin'den Sofya'ya doğru devam ediyoruz.
Selamun Aleyküm yolcu arkadaşlar. Şu anda Bratislava'dayım. OMV benzininde. Danimarka'dan yola çıktım. Yolda sadece yol çalışmaları vardı. Yalnız Danimarka'dan gelenlere Çekya'ya girerken bir köye yol veriyor. Oraya dikkat etsin ama tekrar yani yol düzeliyor. Sadece dikkat etsinler. Herkese hayırlı yolculuklar.
Selamünaleyküm, hayırlı günler herkese. Bugün 4 Temmuz 2025 saat 11. Şu an Sırbistan çıkış, Bulgaristan'a giriş yapacağız. Kaç tane? 1, 2, 3 tane gişe açık. Ve evet, birkaç araba var. Nereden baksanız bir 10-15 araba var önümüzde. Aynen, durumu göstermek istedik. İyi.
Şu anda Tompa kapısına doğru gidiyorum. Şansımı bu yönde kullanmak istedim. Yaklaşık 30-35 dakika sonra kapıya ulaşırım. Size sağlıklı bilgi veririm, videosunu da atarım. Arkadaşlar, Tompa kapısına son 15 kilometre kala böyle bir yol veriyor. Mecbur kalmadığınız sürece buraya gelmeyin. Asfalt atmışlar fakat 90 kilometre hız sınırı verilen bir yerde 50 kilometre gidemiyorsunuz. Köstebek yuvası gibi her yer delikli, çok kötü bir yol. Mecbur değilseniz bu tarafa gelmeyin. 15 kilometre boyunca herhalde devam edecek bu yol. Hani tekerleriniz zarar görmesin. Evet arkadaşlar, şu anda tam Tompa kapısına geldim. Sadece 3 araba var. Boş. Yani buraya gelirseniz direkt devam edebilirsiniz. Göründüğü kadarıyla 2 kapı açık. Sol tarafta memur yok. O yüzden tek kapıdan alıyorlar. Yani 3 araba var önümde.
Burası boş. Eğer diğer kapı kalabalıksa buraya gelebiliriz. Ama yolu çok kötü. Onu söyleyeyim. Bir 10 kilometre bayağı kötü bir yolu var. Hepinize bol şans. Evet arkadaşlar, burası da Sırbistan girişi. Yine aynı şekilde 3 araba var. Yani burada sıkıntı yok. Direkt geçebilirsiniz. Burası da Sırbistan girişi. Tek kapı açık. Fakat 3 araba var. Direkt geçebilirsiniz.
An itibariyle Sırbistan'dan Bulgaristan'a giriş yapıyoruz. 15-20 arabalık yer var ama hızlı akıyor, bilginiz olsun. Teşekkürler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Macar çıkış, Sirbistan giriş, önümüzde 10 araba var. Bomboş. Bilginiz olsun.
Evet. Cuma 4 Temmuz saat 13.59. Kapitan Andrew sınırına geldik. Bulgar tarafı. Yoğunluk var gibi gözüküyor. Sınır kapısına bir yaklaşık 400 metre gibi. 30-40 tane araç var önümüzde. İki sıra. Yalnız birazdan kolonlara ayrılır gibi gözüküyor. Bakalım, birazdan net bilgi verip bekleme sırasından sizinle paylaşırım.
Şu an Frankfurt'tan çıktık. Würzburg'a yaklaştık. Nürnberg'e doğru gidiyoruz.
Hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Biz yaklaşık yarım saat 45 dakika öncesi Avusturya'dan çıktık. Macaristan'a giriş yaptık. İstikamet Budapeşte ile devam ediyor. Ufak bir bilgi. Eğer Macaristan'da benzin veya dizel alacak olursanız kredi kartınızla ödeyin. Çünkü 4-5 euro üstüne ekleme yapıyorlar. Bilginiz olsun. Hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Şu an Macaristan Sırp sınırına yaklaşık 30-35 kilometre kala böyle bir yoğunlukla karşılaştık. Bilginiz olsun. Hayırlı yolculuklar.
Kalabalık ve maalesef yavaş ilerliyor. Ne kadar bekleyeceğiz onu da sizlere bilgi verelim.
Merhaba, iyi günler. 4 Temmuz 2025 saat 17:25. Şu an Türkiye istikametinde Bulgaristan çıkışı çok yoğun, hiç ilerleme yok. Arabalar tamamen durdu, durmuş vaziyette. İnsanlar dışarı çıkıyor. Yoğunluk var. Bilginize sunuyorum. İyi günler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Macaristan'dan çıkış yapıyorum. Sırbistan'a giriş yapıyorum. Hiç yoğunluk yok. Seri bir şekilde girişler akışında. Herkese hayırlı yolculuklar.
Şu an Avusturya Linz'teyiz. Herkese iyi yolculuklar.
Selamünaleyküm herkese. Hayırlı izinler olsun. Kazasız belasız inşallah. Bugün saat 17.00'da Viyana'dan çıktım. 22.00'da Macaristan'dan çıktım. Şu anda Sırbistan'a gireceğim. Ortalama 20 dakikadır bekliyorum. Az bir araba kaldı. Bunlar da ortalama bakayım şöyle 2, 4, 6, 8. Ortalama 15 araba var önümüzde. Bilginiz olsun. Hayırlı yolculuklar. Tekrardan herkese hayırlı akşamlar. Kazasız belasız memlekete gitmeyi nasip etsin. Macaristan'dan çıkıyoruz. Sırbistan'a giriş komple 50 dakika sürdü. Şu anda şurada bir büfeler var. Buraya geliyorum. Otoban kart aldım, küçük bir tane hızlı geçiş. O kartla Türkiye'de HGS var ya, böyle hemen tak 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 geçiliyor, şırank şeyler açılıyor, şıranklar. Aynı şekilde geçmek için güzel bir şey oluyor. 40 euro içine mutaben doldurdum. Öyle geçiş güzel oluyor. Artı bir de telefon kartı aldım. A1 diye bir telefon kartı var. Ben geçen sene almıştım. Tanesi 5 liraydı. 100 GB HS'de interneti var. Tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Kazası belası inşallah.
Saat 11:58. Avusturya'ya giriş yapacağız. Yollar burada bayağı boş. Biz şimdi petrola girip vinyet almaya gidiyoruz. Yollar gördüğünüz gibi bayağı sakindir. Herkese yolunuz açık olsun. Allah sizin hepinizi korusun. Sağ salim Türkiye'ye gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Macaristan'a girdik. Şimdi de Budapeşte doğru gidiyoruz.